Merhaba sevgili hanımlar, Seda'nın Tığ Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, kanalıma abone olmak için videonun altındaki abone ol kısmına basarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim işaretini aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Diğer modellerimi Seda'nın Tığ Oyaları Instagram sayfamdan görebilirsiniz. Bugün sizlere bebe mavisi yazmama incili güzel bir model yaptım. İki sırada tamamlanan bir model. Alt tığlamasını 3 zincir çekerek yapıyorum. İp numaram Altın Başak 373 numara. Tığım 20 numara. En küçük boy inci kullandım. Yapımına geçelim. Baş kısmından tekrardan göstermek istiyorum. İpimizi sabitliyoruz. Tığımı 3 defa doluyorum. Herhangi bir tığ battısından kapatıyoruz. 2 2 2 2 olarak çıktım. 3 defa doladım. Aynı tığ battısından kapatıyoruz. 2 2 2 2 olarak çıkıyorum. Bir tane incimizden alıyoruz. İncimi sabitledim. İki trabzan arasından bir tane sık iğnesi yapıyorum. 1 2 3 zincir, tığımı 3 defa doladım. İkinci tığ battısından kapatıyorum. 2 2 2 2 olarak çıktım. Başlama yerini bu şekilde yapıyoruz hanımlar. Daha sonra kaldığım yerden yaptığım gibi devam ediyoruz. Tekrar 3 defa doluyorum. Aynı tığ battısının içinden kapattım. 2 2 2 2 olarak çıkıyoruz.
İnciyi sabitliyorum. İki trabzan arasından bir tane sık iğnesi yaparak kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir. 3 defa doluyorum. İkinci tığ battısından 2, 2, 2, 2 olarak çıkıyorum. 3 defa doladım. Aynı tığ battısından kapatıyorum. 2, 2, 2, 2 olarak çıktım. İncimizi sabitledim. İki trabzan arasından sık iğnesiyle kapatıyoruz. 1, 2, 3 zincir. 3 defa doladım. İkinci tığ battısından kapatıyorum. 2, 2, 2, 2 olarak çıkıyorum. 3 defa doladım. Aynı yerden kapatıyoruz. 2, 2, 2, 2 olarak hepsini birlikte topluyorum. Tekrardan incimizden aldım. İki trabzan arasından sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir. 3 defa doladım. İkinci tığ battısından kapatıyoruz. 2, 2, 2, 2 olarak çıktım. 3 defa doluyorum. Aynı tığ battısından kapatıp 2, 2, 2, 2 olarak topluyorum. Alt trabzanı bu şekilde devam ediyor hanımlar. Üst kısmına geçiyorum. Başlama yerinden iki trabzanın arasından bir tane sık iğnesi yaparak başlıyoruz. Şu şekilde hanımlar, şuradan içine batarak bir tane sık iğnesiyle ipimizi kapatıyoruz.
Daha sonra 3 defa doluyorum. 3 zincir ile çektiğimiz yaptığımız yerin içinden kapatıyorum. 2 2 2 2 olarak ilmeklerin hepsini topluyoruz. 1 2 zincir. Son yaptığımız trabzanın içinden kapattım. 2 zincir kapattım. 2 zincir kapattım. 2 zincir çekiyorum. Kapattım. Toplamda 6 tane kiprik yapıyoruz. 4 oldu. 5 6. Tekrar tığımın üstünü 3 defa doladım. Diğer trabzanın içinden 3 zincir ile yaptığımız yerin içinden kapatıyorum. 2 2 2 2 olarak çıktım. 2 zincir trabzanın içinden kapatıyorum. 1 2 3 4 5 6. 6 tane kiprik yapıyoruz. Tığımı 3 defa doladım. Diğer zincirimin içinden kapatıyorum. 2 2 2 2 olarak hepsini topluyoruz. 2 zincir, 6 tane kiprik yapıyorum. 1 2 3 4 5 6. 3 defa doladım. Diğer zincirimin içinden kapatıyorum. 2 2 2 2 olarak hepsini topladım. 2 zincir, trabzanın içinden kapatıyorum. 2 zincir, Kapattım. Toplamda 6 tane kiprik yapıyoruz. 3 4 5 6. 3 defa doluyorum. Diğer zincirimin içinden kapattım. 2 2 2 2 olarak topluyorum. 2 zincir kapattım. 2 zincir kapattım. 2 kiprik oldu. 3 4 5 6. Model hem kolay hem de güzel bir model oldu hanımlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.